Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Aşağıdaki madeni bulmuştuk abi. Orayı bayağı bir uğraşmıştım şu Creeper'ı. Öl lan! Evet, ölmedim. Öldüm. Ama bir şey olmayacak. Ee, <laughs> Creeper'ı öldürürüm derken yamuldum ya. Neyse, şu şey modunu, e, şey modunu diyorum. Şeyi yazmamı çok istemiştiniz arkadaşlar. Şu Keep Inventory midir nedir? Onu yazdım. Ee, niye yazdım? Çünkü aşağıda bayağı bir maden ararken çok sıkıntı çıkıyordu. Ee, yanımda çünkü birçok creeper'ı, osu busu vardı. Ben de onu yazma gereği duydum açıkçası. He, iyi de oldu. Ha, bir halt olmuyor. Dünyanın e, şeyini buldum. Demirini buldum bu arada. Onları bayağı bir e, burada kullanacağız. Bu bölümde şu bir de e, modlardan fırın modlarıyla alakalı şeyler yapacağız. Çok güzel bir fırın modları var. Onlara bakacağız, edeceğiz. Ondan sonra zaten seti de yaptıktan sonra şu kuleyi de alırız. Ee, işte evi geliştirme çalışmalarına başlayacağım. Şu kapılara mapılara çok güzel şeyler yapacağız. Onun dışında ben e, haritayı biraz gezdim. Ne var ne yok diye haritayı şöyle bayağı bir gittim. Güzel yerler var fakat şu istediğim tarafa gitmedim geçen bölümde. Bu bölümde oraya doğru gideyim şu demirler olurken diyeceğim. Çünkü ee, şey hmm, evi o tahtalarla yapmak istiyorum. Şu yanlarımızda da bu tahtalardan, ha, gerçi şurada da var galiba. Dur bakayım, ne, oraya da bir gidelim. Hmm, böyle böyle de büyüyormuş. Güzel. Neyse işte bu bölümde yine güzel güzel şeyler yapacağız inşallah. Ee, bu arada yani ha burada işte. Ailemin yanında olduğumu biliyorsunuz hala. Yok G T A niye gelmiyor? Yok Last of Us niye gelmiyor? Zart niye gelmiyor? Zurt niye gelmiyor? Yani açıkladığım şeyleri bana paso paso sormak gerçekten insanın canını sıkıyor yahu. Açıklıyorum, bir daha soruyorsunuz. Bir daha soruyorsunuz. Abi cevabını verdik işte. Zaten dört Şubat'ta döneceğim. dört Şubat'ta geleceğim. Yani artık sormayın böyle şeyleri. Ya çünkü binlerce kez cevaplıyorum aynı şeyleri, bir daha bir daha soruyorsunuz. Bir daha hakaret ediyorsunuz. Yok bu niye gelmiyor, kanalı bırakacağım şerefsiz yavşak falan. Olmuyor bunlar. Bu arada Timber modu kurmayı yine unuttum. <laughs> Ee, ha bir de şey var. Ee, dur şunu insana geçelim de. Şu şeyi de söyleyeyim. Mod paketini ne zaman paylaşacağım? Arkadaşlar mod paketini şimdi paylaşmayı düşünmüyorum. Yani aslında düşünüyorum da şöyle. Yani paso çünkü mod paketine bir şey eklediğimiz için. Ee, yani versiyon bir, versiyon iki diye de paylaşabilirim ama hepsini tamamen birden şöyle bir tamamlanınca paylaşsak daha uygun olur diye düşünüyorum. Bu arada şu madenin orada öldüm demiştim ya. Aynen orada ölünce eşyaların çoğu gitti. Ee, Ha koyunmuş lan, ben dedim bu ne? O yüzden çoğu şeyimi kaybettim diyebilirim. Yani tek tük kurtardıklarım var. Bir de ondan sonra gittim ee, demir bayağı bir kastım. O şekilde güzel bayağı bir demir topladık. Neyse. Şimdi güzel güzel tahtalarımızı toplayalım da şu evi harbiden çok güzel bir hale getirmek istiyorum. Bayağı bir güzel bir hale getirmek istiyorum. Bu niye buraya konunca böyle salaklık yapıyor ya? Heh. Ev bayağı bir güzel bir şey olacak inşallah, bakalım. Güzel bir fikrim var evle alakalı. Tam bir böyle e, kahraman evi gibi bir şey olacak. Bayağı bir villa gibi bir şey yapacağım oraya. Daha hiçbir şey değil. Tabii şu hali. Ulan o ne ya falan filan diyorsunuz. Ama gayet güzel olacak. Uçmaya çalıştım bu arada, şey zannettim. Ha bu arada bu tuşları da ayarladım. Ee, şu değil de. Bu ne ya? Başka ne var? Vay bu da güzel la. He. Ya. Ya biraz fest takılı kalsın kafamda. Şu da çok güzel. Biraz fest takılı kalsın. Ee, ne diyecektim yahu? Ha şu tuşları ayarladım diyecektim değil mi? Aynen onları ayarladık. Ee, öyle yani güzel. İşte şu şurası çok güzel olacak bak. Görünce diyeceksiniz lan diyeceğim bu nereden nereye geldi lan bu ne lan ha diyeceksiniz falan diyeceksiniz yani. Çok şaşıracaksınız. Ay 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 ay. Ni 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 ni. Şu bizim evcilleştirdiğimiz at mı ya? O mu lan bu? Sen misin lan? At. Vallahi o ha. Bizim at. İyi bu buradan ayrılmıyor. İyi iyi güzel. İki tane örümcek orada mevzu yapmış böyle yalnız. Ne ikisi lan, kaç kişi birbirine girmiş lan orada. Oo, neyse. Ha. Ya tamam. Kömür bitmiş. Bir arada kömür toplamaya gidelim. Neyse bu kadar şey bana yeter zaten şimdilik. Ee, zırhı kurtarabildik miydi? Aynen. Şimdi bunları kurtarmışız. Bunları yapmıştım. Bunlar kurtulmuş. Bunu kurtarmışız. Hatta bunları daha önceden koydum galiba. Tam hatırlamıyorum ne zaman koydum ya. Şunu şuraya koyalım. Ee, tamam. Ne kalmış benim? Bir tek ayaklık mı? Şey pantolon mu? Tamam yapalım. Ha. Tamam. Yani genel olarak şöyle olup gidebilirim değil mi? Ama benim şey bitmiş. Kazmam bitmiş. Orada madende bayağı bir oyalanmıştım. Hepsi paket olmuş. Ezan okuyor aziz Allah. Ee, bugün de cumaydı. Cumanız mübarek olsun diyordum da ne oldu ya? Ya birden oyundan attı. Niye attığı konusunda hiçbir fikrim yok. Saçma sapan bir şekilde oyundan attı. Harbiden manyakça bir olay oldu ya. Çubuklar da gitti galiba. Ne oldu o çubuklar ya?
Allah Allah. Manyak ya bu oyun. Allah Allah. Neyse. Şuradan yapalım şeyimizi. Ee, ya örümcek sus bir be. Sesini de çok açmışım ben senin, kulağımın içinde yaşıyorum ya resmen. Sus. Aa, şu tarafta bir yerde büyük ihtimalle. Ee, şöyle yapalım. Nerede o salağın çocuğu? Ne yapıyorsunuz lan orada evin üstünde? He? Ne çıktınız lan oraya? Kodoşlar sizi. Gelmeyin lan buraya. Gidin ötte oynayın. Neyse bu ola dursun. Ha, şu fırınları gösterecektim ben de size. O çok güzel fırınlar var. Ee, şöyle yazdığımızda buradakileri niye gösteriyor? Buradan göstermen lazım seni manyak. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi manyak ya bu oyun. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum manyak bu oyun ya. Neyse şuradan göstereyim dur. Ha, burada çok güzel ee, fırınlar var arkadaşlar. Bunların hepsinin garip garip değişik değişik özellikleri var. Mesela şimdi bu fırında ee, ya bu fırın, bu fırın, bu fırın, bu fırın, bu fırın, bu fırın hep değişik fırınlar. Ya birinde daha hızlı yapıyor, birinde daha hızlı yapıyor falan filan. Böyle değişik değişik özellikleri var. Hepsi birbirinden farklı. Ee, önümüzdeki bölümde bunların ee, özelliklerini okuyabilirim de galiba iki x üç x diye sıralanıyordu. Şimdi aslında şunları şuradan bir alsak. Ee, şunu da bir kırsak. Heh. Şuradan yapabiliriz değil mi? Şimdi bunu ortayaydı. Şöyle bir şey olması lazım. Heh, şimdi iron fırın oldu. Şu anda bu ee, iron fırın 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 diğerlerine göre daha hızlı. Artı şurada bir şeyler daha var. Onlar ne bilmiyorum. Harbiden bir fikrim yok. Ee, böyle şeyleri var ama dur bakayım, neyse yanımda kömür mü yok? Şunu at. Şunu atmayayım da şunu atayım. Ha, bunu yapsın. Bu ne işe yarıyor acaba? Şu kısım. Sol kısım ne işe yarıyor harbiden bilmiyorum. Aslında buraya da böyle koyabilseydik. Bunlardan da fışkırsaydı güzel olurdu. Neyse bu ee, şunu koyalım şuraya. Dediğim gibi bu fırın diğer fırına göre çok daha hızlı arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu. Ee, aşağıda şurada bir yerde bir tarafta biraz kömür vardı. Onları almaya gideyim diyeceğim ama. Ne taraftaydı ya? Ben burada bir e, bu arada burada birçok yere gittim. Ee, yani bulamadığım, bulamıyorum dediğim yerlerin meğerse yanlarında, sağında, solunda çok yerinde yeni yeni giriş yollar varmış. Yeni yeni ee, girdiler varmış. Oralardan hep aradım, taradım. Buldum bayağı bir şey. Ee, ama elmas bulamadım henüz. Harbiden elmas bulamadım. Zaten kömürleri de hep bırakmıştık ya. Elmas bulamadım. Niye? Yok yani nedense. Allah Allah dedim. Bayağı bir şaşırdım. İnşallah bulabiliriz ama bakalım yani şu anlık bulamadık elmas daha. Ama buluruz diye tahmin ediyorum yani. İlla ki bir yerlerden çıkacaktır değil mi?
Şu kömürleri alalım. Burada hep bırakmıştım arkada, bu kömürleri almamıştım. Lazım oluyor ya. Kömür de çok önemli bir şey ya. Aslında bu kömürden elmas yapma modu falan filan var mıdır ki ya? Olabilir lan. Niye olmasın aslında mantık. Ana demir çıktı. Demir bayağı bolmuş burada dediğim gibi. Ee, bayağı bir demir buldum burada ya. Az buz yoktu yani. Bayağı bir demir vardı. Bir stack falan çıktı herhalde galiba. Bilmiyorum ki, bayağı bir çıktı demir. Şunları da alalım. Şu redstone'ları da alayım. Şimdi o redstone'larla alakalı bir şeyler de yaparız. Burası çok genişmiş beyler. Buraya gidiyor. Şuradan gidiyor. Oradan gidiyor. Bak şurada daha alamadığım demirler var. Her yerde bir şey var anasını ya. Ama bir diamond yok anasını. Ay anasının gözünün yollarının yordamını ya. Dur şunları alalım abi. Ee, on sekiz tane redstone. Ben şey yapmak istiyordum. Şuradan. Allah'ım ne kadar aptallaştı bu oyun. Bununla alakalı bir şey mi? Buradan niye aradığımı bulamıyorum? Oo, korktum lan yarasından. Ben niye burada aradığımı bulamıyorum ya? Bu ne ya? Böyle eski şeyler falan filan var galiba. Arif. Tools. Bu da değil. Ha, şurada yazınca sağ taraftan çıkması lazımdı normalde. Şuradan. Allah Allah. Bak hiçbir şey olmuyor artık. İyice sapıttı oyun. Allah Allah. Manyağın çocuğu ya. Neden böyle oldu bu ya? Oo dur dur, biri bana bir şey atıyor lan. Ya dayı git buradan ya. Yanımda benim yay da yok. Allah. Şurada bir durayım dur. Heh. Dur ben senin yanında bir uçayım da dur. Hangi tuştu lan? Heh. Oo vurduk. Vurulduk. Heh tamam, yarası oldum. Ulan her yerden fışkırıyorsunuz ya. İşte burada ben geçen de bok yoluna gitmiştim, ölmüştüm. Oh. Abi yine ölmeyelim de vallahi. Heh. Üstümde bir sürü şey var. Şuradan yukarı kaçayım dur. Bir de şu çok işe yarıyor ha. Şu var ya çok güzel bir şey. Böyle geziyorum her yeri. Buraları hep öyle gezdim. Şurada da creeper patladı diye. Neyse abi ben yine şuradan. Ulan o nasıl bir göz lan öyle? Ha? Zaten atladın aşağı manyağın çocuğu seni. O neydi lan, tırstım lan. Şu an demirden ziyade kömür. Gerçi kaç tane oldu? yirmi dokuz tane kömür şimdilik bana yeter ya, değil mi? Neyse ben buraları boş ver. Hiç ışık da koymuyorum ha şu olunca. Neyse şuradan girişten gidelim. Yürüyün gidin lan salaklar. Ya yarasa iyi hoş da canı çok az be abi yani. Harbiden çok az yani, yeterli değil. Burada da ot var, bali var. Cigara var, eks var. Şuradan gidelim. Aman.
Heh, tamam. Yatalım da bir sabah olsun ya. Ha, bu modda uyuyamıyorduk değil mi? Bak hepsini pişirmiş. Ha yok, şey bitmiş. Şunları koyalım. Ee, diğer fırınları da gösterebilirim aslında. Door Factory bu neymiş ya? Kapı mı üretiyor bu? Garip bir şey bu. Çok değişik kapılar var harbiden he. Baksana bu nasıl kapı lan he? Laboratuvar kapısı. Fabrika kapısı. Hapishane kapısı var. Vay, bunlarla çok güzel şeyler yapılır he. Neyse dur ben şu şeyi yapayım. Player sensör. üç tane cam ee, ve bu. Pekala, anladım nasıl olduğunu. Camımız yok mu? Camımız yok. Redstone var, tamam. O zaman gidelim şuradan bir ya da bir uyuyalım önce. Ya kardeşim yine mi ya? Neredesiniz lan? Lan git. Godoş'un çocuğu, git buradan. Şuradan biraz kum toplayayım da. üç tane falan cam gerekiyor. Ee, şey yapacağız. İşte o player sensörü yapacağım. Onu yapınca kapı otomatikman kendisi açılıyormuş sizi görünce. Çok güzel bir şey bence. Yani kaçmak için falan bayağı bir birebir. yedi tane yeterli değil mi şimdi? Yani yeter. Bu arada yani tatildeyim arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben bunu demin dedim mi ya? Dediysem bir daha dedim. dört Şubat'ta döneceğim arkadaşlar Isparta'ya. Döndüğümde e, videolar yeniden gelmeye devam edecek. Yani bu durumu açıklıyorum. Yine de videolarımı dinlemiyorsunuz artık. Dinlediğiniz artık. Dinlediğiniz halde anlamıyor musunuz? Anladığınız halde anlamamazlıktan mı geliyorsunuz? Çözemedim. Yani evde olmadığım için video çekemiyorum abi. Bu kadar basit. Yani e, bunun çok zor bir e, kavram olduğunu düşünmüyorum. Israrla hani niye video çekmiyorsun deyip de laf etmek hoş değil. Gerçekten hani ben tatilde olduğum halde video yüklüyorum, hala laf yiyoruz. Garip ya. Vallahi garip ya. Neyse neyse. Ulan at öldürüp ata mı dönüşsem ya? Gerçi öldürmüşümdür daha önce herhalde. Dur şuradan şunu bir yapalım. Ee, böyleydi. Şuraya şuydu. Aha da buydu. Heh, player sensör bu beyler. Şimdi bu player sensör nasıl çalışıyor acaba? Oo! He, burada yok tabi. Bak şimdi bak bak. Hop geliyorum geliyorum. Ay çok iyi oldu ha. Tamam bunu kıralım, dışarı koyalım dur. Heh. Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu lan. Ama acaba önüne başka bir şey gelince de çalışacak mı? Ya süper bir şey bu ha. Harika ya, baksanıza.
Hiç dokunmuyorum. Tamam, on numara, sevdim bu modu. Bu arada şu kahramanları göstermemi çok isteyen olmuş. Harbiden çok isteyen olmuş. Ama ne bileyim ya, hile olmaz mı diye biraz düşündüm. Hani kullanmasam mı acaba, yani göstermesem mi diye de çok fazla istiyorsunuz. Ben size sorayım. Ee, eğer çok istiyorsanız arkadaşlar harbiden şu kahraman modundaki şeyleri göstermemi haber verin. Yani bu videonun altına yorum atın. Deyin ki ya biz onları görmek istiyoruz. Yani şuradakileri nerede? Ha, şunları görmek istiyoruz deyin. Ben de bunlarla ilgili ee, önümüzdeki bölümde bunları envanterime alayım. Ama hani derseniz ki ya hile olur ya bunları bulacaksın tek tek arayacaksın derseniz de yani boynumuz kıldan ince, sonuçta öyle yapmamız gerekecek. Ee, öyle. Şimdi bu diğer fırınlarda, diğer fırınların da değişik değişik özellikleri var. Çanta yapsam mı bu arada? Benim çünkü şeyim çok dolacak. Şunları biliyorsunuz. Ee, bir de şöyle bir şey vardı galiba. Böyle miydi ya? Nasıldı bu? Bunlar şeye dönüşüyordu galiba, ete. Nasıldı bu, unuttum bak. Yakıyor muyduk? Ne yapıyorduk bunları? Hmm, bir dakika, şöyle miydi? Bu mu? Bu da değil. Bu oyun aptalın oyunu abi, onu anladım. Shift'le sol tık yaparsanız oyundan atıyor. Hexxit'te de aynı dalga dümen vardı. Yine oluyor. Ee, siz siz olun, shift sol tık yapmayın. Şuradakinin kafasındaki ne lan öyle? Sandviç mi lan o? Dayı o ne ya? Ne olduğunu çözemedim de dur öldüreyim şunu. Heh. Tamam. Şimdi e, shift sol tık yapınca oyundan atıyor bu arada. Böyle bir durum da var. Neden bilmiyorum. Harbiden bir fikrim yok. Neyse ben ne yapacaktım? Ha, şu diğer fırınları gösterecek. Dur lan, hazır oyun kapanmışken acaba şu şey olayı çalışır mı? Bir bakalım şuradan yazsak. Heh tamam, şimdi bu düzelmiş en azından. Bu diğer fırınların da hepsinin böyle tek tek özellikleri var arkadaşlar. Bu arada hani bu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor falan filan diyebilirsiniz. Bunlar harbiden değişik değişik şeyler var bu fırınlarla alakalı oyunda. Eee... Ha onun dışında şu kahramanlık moduyla ilgili eğer derseniz ki sonraki videoda e, sen bunu bir yap, biz merak ediyoruz ne oyun ne olduğunu nasıl olduğunu, onu yapacağız. Ee, ve zannediyorum diğer videoda da şey yapabilirim. Ee, bayağı bir kendi kapanıyor ya. Bayağı bir şey toplayıp tahta toplayıp evin artık yapımına başlayabiliriz. Çünkü ev çok kötü şu an. Ya ev de değil, kutu. Creeper sen niye peşime düşüyorsun ya? He. Sonraki bölümde onu yapabiliriz. Neyse şimdi şu şeye bir gidelim. Ee, ha. Ee, yarasam nerede benim? Aha burada. Hadi gidelim. Tamamdır. Bu sefer bu kaleyi alacağımı tahmin ediyorum. Alttan gireceğim çünkü. Ee, ve tek tek gidiyor. Oha! Oha, kafasında domuz var.
Oğlum bu ne ya? Abi harbiden öküzce ya. Neyse artık kafamda domuz flying pig hat mi? Abi uçan domuz kafası ne ya? Öküzce ya. Neyse dur şuraya geldik. Şu anda kafamda fes var gerçi benim değil mi? Aynen fesle takılıyorum. Ne oluyor kardeşim? Heh. Neyse dur şurayı yapalım artık bu sefer de. En üstteki trolü öldürdük mü zaten öküz olacağız biliyorsunuz. O trole dönüşeceğim yani. Zaten o zaman ondan sonra ölsem de kan yemem be. Ka- kan yemem. Heh. Bunu da şunu alalım. Bunu da alalım. Tarla yaparız. Selamünaleyküm. İyi, kimse yoktur. Ah kırdım. Oh. Eh, bunu alalım. Şunu da al. Ee, bunu alma. Hop. İyi bir şey var zannettim de değilmiş ya. Selamünaleyküm lan. Lan. O. Kardeşim bir günde adam gibi yoldan gelin ya. Senin kafanda ne var ya? Geri zekalının çocuğu seni. Ha winter şey kış ee, kepi. Aynen. Soğuklar için bir kep. Ha gereksiz. Selamünaleyküm dayı. Ha. Ya bu da bitmiyor ki mübarek. Kırıl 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 kırıl. Heh, tamam bu gitti bunda. Tamam o da gitti, süper. Harikulade. Aha üste geldik mi lan? Lan bu chest açılmıyor. Oo selamünaleyküm dayı. Allah. Allah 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 öleceğim öleceğim. Tamam öldüm ama sıkıntı yok. En azından en üst kata kadar gelebildik. Şimdi ben onu hacamat ederim abi orada. Ee, şu. Şu şekilde bu beni orada hayatta öldüremez. Dur ben o atın oğlunu şimdi mahvedeceğim dur. Heh. Böyle de ölünce de bir anlamı kalmıyor. Yani bu Keep Inventory'yi bana açırt, açtırdınız ama. Neyse dur o salağın çocuğunu şimdi paket edeceğim de oradaki chest patladı mı acaba? Aha. İçinden en azından elmas çıkmış. Güzel. Üç tane ama iyidir. Şuradakini mi? Ananı ödüm koptu lan. Şerefsiz çocuğu. Oğlum çok güçlü lan. Gelsene lan ya. Godoş'un çocuğu gel gel. Uh. Oğlum harbiden güçlü lan bu.
<laughs> Güzel taktik bulduk beyler. Uuu. Koydu mu inletiyor. Godoş'un çıkarttı. Yalnız iki yüz elli canı var. Ben buna dönüştüm mü var ya. He. Tamam tamam az kaldı. O chest niye açılmıyor abi? Tamam. Evet. Bu şekilde de golemin ağzına sıçmış bulunmaktayım. Uuu. Battle Tower is guarding us fellas. Aynen. on numara paket ettim. Aa, bunun içinden de bir bok çıkmadı. Anasının gözünün yolunu yordamını yahu. Her bir bok çıkmadı içinden. Aha burası da çöküyor. Kaçın! Çöküyorlar. Bunun altı var mı? Oyu kastı lan, o nasıl bir patlamaydı öyle. Yok beyler altı. Neyse burası çöke dursun. Biz de şu tarafa doğru gidelim. Artık golem olabileceğim abi. Bir öküze dönüşebileceğim artık yani. Burası da patlıyor zaten. Dağılıyor gidiyor. Şuraya bir inelim. Ee, şöyle bir insana dönüşelim. Kafamda yalnız şey olacak abi. Oo, tipime bakın lan. Allah büyüyorum. Aman. Üh. Yalnız canım sanki artmadı. Canım arttı mı benim? Yalnız bildiğin yavaş da hareket ediyorum ben. Lan bir öküzüm ya. Uuu beyler bir de üstümde set var. Amanın. Amanın bir de üstümde set var. Gözüm de görmüyor, dur. Amanın kafama bak. <laughs> La çok komik oldum ya. Acaba canım ne kadar? Onu da bilmiyorum ki şu an. Canım arttı mı ki ya? Artmıştır diye tahmin ediyorum da. Bilin öküz oldum şu an. Çok büyüğüm lan. Baksana. Ne haber lan kuzu? Kafamda face var mı peki? Kafamda face gözükmüyor. Kasktan gözükmüyor olabilir ama. Şuna bak, bir yere girmem için ne kadar kırmam gerekiyor ya. Böyle de sığamıyorum. Hiçbir yere sığamıyorum. Hızlı da gidemiyorum. Öküz olduk ama çok da kullanışlı değil gibi ya. Gerçi oğlum bunun canı bence fazladır ha. Bence bu... O ses benden mi geldi lan? Selamünaleyküm lan, ne yapıyorsunuz? Şunu da öldüreyim dur. Selamünaleyküm gençler. Size de dönüşeceğim de. Vallahi dönüşebiliyorum. Dur şunu da öldüreyim. Dayı kapı lazımdı ama. He tamam onu da öldürdük. Yalnız ben bu köyün muhtarı olacaktım ki. Köyü kırdım geçirdim ya. <laughs> Neyse abi dur şöyle ben evime gideyim de. Dur bakayım şunlar bana bir dalsın. Vurun lan. Yo bayağı bir canım gidiyor benim yine he. Gerçi yirmişer yirmişer mi gidiyor?
Yok oğlum, benim canım yine bayağı bir gidiyor. Hatta öleceğim şimdi. Bence bizim can iki yüz iki yüz olmadı. Ama olmuş da olabilir lan. O kadar vurdular, geçirdiler. Eve sığamıyorum abi. <laughs> Eve sığamıyorum ya. Heh, küçüldüm tamam. Vallahi çok acayip diye. Neyse bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.